Sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Evet, uzunca bir süredir hasretlik çekiyorduk. Biraz gecikmiş bu ziyaretimiz dolayısıyla öncelikle sizlerden helallik istiyorum. Ama emin olun, bizim nezdimizde gözden ırak, gönülden ırak değildir. Fiziken bir araya gelemesek de biz Çorum'un kalkınması için, buraya desteklerimizi arttırabilmek için gece gündüz buraya gelmeden de çalıştık. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu şehre hizmet siyasetimize durmaksızın devam ediyoruz. Biz birileri gibi daha ortada dikili bir ağacı bile yokken sadece boş laf üretenlerden değiliz. Tam aksine saymakla bitmeyen eserlerimizle her zaman huzurlarınıza geliyoruz. Ne demişler? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. İşte sadece bu hafta yaptıklarımız bile bu milletle olan gönül bağımızın aslında en güzel göstergesi. Mesela Perşembe günü İstanbul'da Microsoft Türkiye Ar-Ge Merkezi'nin açılışını gerçekleştirdik. Böylece ülkemizin hızla gelişen Ar-Ge ve inovasyon ekosistemine güçlü bir aktörü daha, uluslararası bir aktörü daha kazandırmış olduk. Devamında dün hepimiz izledik, dünyanın en uzun orta açıklıklı asma köprüsü olan 1915 Çanakkale Köprüsü'nü Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte açtık ve Asya ile Avrupa'yı bir kez daha birleştirdik. Biliyorsunuz Asya ile Avrupa'yı birleştirmek Roma İmparatorluğu'ndan beri bu coğrafyadaki medeniyetlerin hep gündemindeydi. Osmanlı padişahları buna dönük projeler geliştirdiler ama Türkiye'de ilk defa Boğaz Köprüsü 1970 yılında yapıldı. Demirel'e nasip oldu. Daha sonra rahmetli Özal Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü yaptı. Asya ile Avrupa'yı bir kez daha birleştirdi. Ama bugüne geldiğimizde Sayın Cumhurbaşkanımız 4 kez Asya ile Avrupa'yı birleştirdi. Avrasya Tüneli ile, Marmara'yla, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'yle, şimdi de 1915 Çanakkale Köprüsü'yle. Emin olun bir siyasetçinin başarılarında saymaya başlasak 4 kere Asya ile Avrupa'yı bir siyasetçi birleştirebilir mi diye size sorsalardı herhalde hiçbirimiz inanmazdık. Ama bunları artık görebiliyoruz ve inşallah Çanakkale Destanı'nın nişanesi olacak bu devasa yatırım aynı zamanda Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına da ışık tutmuş olacak. Tabii dün bir video gündeme geldi. Bir tanesi televizyonda diyor ki Bu AK Parti'yi ancak eser siyaseti yapabiliyor. Çanakkale Köprüsü'nü de şunun için yaptılar. Çanakkale Destanı'nın artık Atatürk'le değil köprüyle anılmasını istedikleri için bu köprüyü inşa ettiler. Yani bu kadar sığ, bu kadar küçük bir bakış açısı bu muhalefette nasıl oluyor? Ben gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Aynı kişi şunu söylüyor. Diyor ki İstanbulluların tek derdi İzmir'e hızlı gitmek değil. Zannediyor ki biz Çanakkale Köprüsü'nü sadece insanlar İstanbul'dan İzmir'e gitsinler diye yapıyoruz. Bilmiyor ki şu anda Çanakkale'de, Balıkesir'de, o bölgede sanayi parsellerinin tamamı dolmuş durumda. Şu anda harıl harıl insanlar oralarda yatırım yapmak için yer arıyorlar. Neden? Çünkü Çanakkale Köprüsü'yle artık Avrupa'ya malını satmak çok daha kolay. O köprülerden sadece insanlar geçmiyor. İşte aslında ekonominin can damarlarını siz bu yollarla, köprülerle de inşa etmiş oluyorsunuz. Peki yeter mi? Elbette yetmez. Bugün de Anadolu'muzun güzide şehirleri Amasya ve Çorum'u çok kıymetli yatırımlarla buluşturuyoruz. Daha birkaç saat önce Merzifon'da üretim ve istihdamın dinamosu olacak 20 fabrikanın açılışını gerçekleştirdik. Ve o fabrikaların temelini bundan 3 yıl önce yine atmak bana nasip olmuştu. Genişleme sahasını ilan ettiğimiz Merzifon OSB'de şu anda 3 yılda fabrikalar yükseliyor ve sene sonuna kadar 10 fabrika daha inşallah orada faaliyete geçecek. İşte şimdi de Çorum'da 320 milyon lira yatırım tutarına sahip 25 fabrikanın açılışını gerçekleştiriyoruz. Makineden tekstile, gıdadan yapı elemanlarına kadar birçok alanda üretim yapan bu fabrikalarımız, üretim tesislerimiz 650 vatandaşımıza istihdam imkanı sağlıyor. Bu rakamlar elbette başarılı ve değerli ama bu yatırımların bizi geleceğe daha umutla baktıran başka bir önemli özelliği daha var. Nedir o biliyor musunuz? Hepsinin pandemi döneminde hayata geçmiş olması. Bu gerçekten bizim için çok kıymetli. Çünkü tüm dünyada üretimin ve ticaretin durma noktasına geldiği bir dönemde bizim cevval girişimcilerimiz korkmadan, yılmadan yatırımlarına devam etti. Hani Çorumlular diyor ya, Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz diye. İşte bu yatırımlar ve Çorum'un son dönemde sanayide yaptığı atılımlar gerçekten bu sözün hakkını veriyor. Biz Çorum'u çok yakından takip ediyoruz. Ben bu vesileyle yine tüm müteşebbislerimize yürekten teşekkür ediyor. Kendilerine hayırlı bol kazançlar diliyorum.
Ekonomik, teknolojik ve siyasi alandaki tüm mücadelemizde bizden desteğini esirgemeyen siz Çorumlu kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Elbette bu teveccühe layık olabilmek için biz de bakanlık olarak elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz. Bir yandan yatırımcılarımızı desteklerken bir yandan da bizzat kendimiz projeleri hayata geçiriyoruz. Önemli projelere imza atıyoruz. İşte buradaki fabrikaların hemen hepsi bakanlığımızdan aldıkları teşvik belgeleri sayesinde kuruldu. Bu belgeler sayesinde cazip avantajlardan firmalarımız yararlandılar. Çorum'a ve ülkemize yaptıkları katma değeri düşündüğümüzde emin olun biz bu desteği sonuna kadar hak ettiklerine inanıyoruz ve helali hoş olsun diyoruz. Bu teşviklerin yanında yine Orta Karadeniz Kalkınma Ajansımız da sağladığı desteklerle bütçeleri toplamı 8 milyon lirayı aşan 4 önemli projeyi bu dönemde şehrimize kazandırdı. Yine bugün o projelerin de resmi açılışlarını hep beraber gerçekleştireceğiz. Çorum Belediyesi ile birlikte hayata geçirdiğimiz Çorum Minia, evet söylemesi biraz zor. İstanbul'daki Miniatürk'ten esinlenmiş. O da Sayın Cumhurbaşkanımızın aslında hayata geçirdiği bir projeydi. Yine Veli Paşa Hanı ve Çatak Tabiat Parkı projeleri sayesinde bu şehrin turizminin gelişmesine katkı sağlıyoruz. Yine SOGEP kapsamında desteklediğimiz Güçlü Kadın, Güçlü Gençlik projesi de bizim istihdam atölyeleri kurmamızı sağladı. Böylece sanayiye kalifiye iş gücü yetiştirirken kadın istihdamını da şehrimizde arttırmış olacağız. Her biri birbirinden önemli ve değerli bu yatırımlar ve projelerle ilimiz sanayicilerine, kadınlarına ve turizmine hizmet ediyor. Emin olun Çorum ekonomisine ciddi bir katkı sağlıyoruz. Ama tabii ki biz burada durmayacağız. İnşallah bundan sonra da Çorum'un büyük potansiyeline odaklanarak sizlerle de inşallah daha sık buluşarak bu şehre hizmet etmeye devam edeceğiz. Bugün zaten birazdan şehrimizin ileri gelenleri ve iş dünyasıyla önümüzdeki dönem çalışmalarımızı istişare etme fırsatını da beraberce yakalamış olacağız. Güçlü yönlerimizi, önümüzdeki fırsatları ve bu şehrin ihtiyaçlarını yine hep beraber değerlendirme fırsatı bulacağız. Sizlerden alacağımız geri bildirimlerle de Çorum'un üretim, ihracat ve istihdamını arttıracak yeni projeleri önümüzdeki dönemde başlatacağız. Hep beraber Çorum'u hak ettiği seviyeye ulaştırmak için gayret göstereceğiz. Ben şimdiden tüm bu yatırımların ülkemize ve şehrimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu güzel işlerin tamamlanıp hayata geçmesinde emeği geçen tüm kurumlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Değerli misafirler, dünya ekonomilerinin zor sınavlara tabi tutulduğu tarihi zamanlardan geçiyoruz. Önce pandemi, şimdi de savaş şartları derken küresel rekabet koşulları adeta tüm dünyada yeniden şekilleniyor. Bu rekabetin temel belirleyicisi de yerli ve milli imkanlarla geliştirilen yüksek teknoloji oluyor. Biz zaten yerli ve milli teknolojilerin önemini çok daha öncesinden görüp gerekli adımlarımızı uzunca bir süredir atmaya devam ediyoruz. Savunma sanayi başta olmak üzere her alanda dışarıya olan ekonomik ve teknolojik bağımlılığımızı azaltacak adımları biliyorsunuz bu dönemde bizler attık. Bu zor süreçlerde bize Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu milli teknoloji hamlesi vizyonunun aslında ne kadar doğru ve yerinde bir strateji olduğunu göstermiş oldu. Benzer bir durumu aslında biz sağlık sektöründe gerçekleştirdik. Biz büyük bir öngörü ve hizmet aşkıyla şehir hastaneleri inşa ederken birileri bunlara ne gerek var, bunlar israf, paraları betona yatırıyorsunuz diyerek akla mantığa sığmayacak vizyonsuz yorumlarla bizi eleştirmişlerdi. Ama bu hastaneler sayesinde gördük ki pandemi sürecinde sağlık sistemi dimdik ayakta kalabilen birkaç ülkeden bir tanesi olabildik. Benzer bir istikrarlı duruşu şimdi ekonomide göstermek istiyoruz. Etrafındaki ateş çemberine rağmen ülkemiz hamdolsun ciddi bir atılım içerisinde. 2021 yılının son çeyreğinde %9.1, yılın tümünde ise %11 büyümeyi yakalamayı başardık. Bu rakamlarla G20 ve AB ülkeleri arasında en çok büyüyen ülke olduk. Geçen yılki ihracatımızda Cumhuriyet tarihi rekorlarını kırarak 225 milyar doları aştı.
Yine istihdama baktığımızda burada da gerçekten büyük bir başarı görüyoruz. 2021 yılındaki istihdamda bir önceki yıla göre yaklaşık 3.2 milyonluk artış yakaladık. Yani 2021 yılında işi olmayan 3 milyon 200 bin vatandaşımıza biz bu ülkede iş oluşturduk. Onların ekmek kapılarından evlerine ekmek götürmelerine vesile olduk. Tabii bu güzel gelişmeler, bu önemli gelişmeler enflasyonda yaşanan olumsuzlukları görmezden geldiğimiz anlamına da gelmiyor. Enflasyon sorunu elbette bizim de canımızı acıtıyor. Ama emin olun bu sorunun çok büyük bir kısmı küresel piyasalardaki dalgalanmalardan kaynaklanıyor. Bakınız biz geçen yıl 55 milyar dolar enerji faturası ödedik. Yani petrol ve doğalgaz ve ithal kömüre 55 milyar dolar fatura ödedik. Ve bu enerji nerede kullanılıyor? İşte üretimde, elektrik üretiminde ve sanayinin her alanında kullanılıyor. Bu seneye baktığımızda eğer şartlar böyle giderse yaklaşık 80 milyar dolarlık bir enerji faturası ödeyeceğimiz gözüküyor. Ve bu paraların tamamını biz maalesef yurt dışına ödemek zorunda kalıyoruz. Çünkü bizim petrolümüz yok. Çünkü bizim doğalgazımız yok. Özellikle elektrik üretiminde kullanılan kömür yüksek kalorili olması lazım. Ülkemizde böyle bir kömür mevcut değil. Dolayısıyla çok ciddi rakamlardan bahsediyoruz. İşte bunların tamamının elbette ekonomiye bir etkisi oluyor. Ama ben şahsen bu yaşadığımız süreçleri bir doğum sancısına benzetiyorum. Ya da şafak vaktinden önceki karanlığa benzetiyorum. İnşallah yakın zamanda enflasyonu da kontrol altına alarak ülkemizi 2023 hedeflerine çok daha hızlı bir şekilde ulaştıracağız. Biz bunu zamanında başardık, yine başarabiliriz. Yatırım, üretim, istihdam ve ihracat odaklı yeni ekonomi modelimizle büyük ve güçlü Türkiye'yi inşallah buradaki müteşebbislerimizle hep beraber oluşturacağız. Değerli misafirler, saygıdeğer iş insanları, ülke olarak büyük hedeflere doğru emin adımlarla ilerlerken en büyük destekçilerimizden biri emin olun Çorum.
Bizler de bu desteği karşılıksız bırakmamak için var gücümüzle Çorum'un imkan ve kabiliyetlerini artıracak şekilde yatırımlar yapıyoruz. Bu bağlamda bakanlık olarak 2002 yılından beri Çorum'daki OSB'lerimize verdiğimiz kredi desteği tutarı 160 milyon lirayı aşmış durumda. Toplamda şehrimizdeki 5000 KOBİ'ye verdiğimiz destek 100 milyon lirayı aşmış durumda. Tabii KOBİ'ler demişken sabah Amasya'daki toplantıda da bahsettim. KOBİ tanımında biz bir güncellemeye gittik. Biliyorsunuz KOBİ olabilmek için belli şartları tutturuyor olmanız lazım ya da belli, belli büyüklüklerin altında faaliyet gösteriyor olmanız lazım. Şimdiye kadar mali bilanço limiti 125 milyon liraya kadar olan firmalar KOBİ tanımına giriyordu. Biz bu rakamı arttırdık. Artık bilançoları, mali tabloları 250 milyon liranın altında olan bütün işletmelerimiz KOBİ sayılacak. Böylece çok daha fazla işletmemiz KOBİ statüsü kazanarak bizim verdiğimiz cazip desteklerden faydalanma imkanını da elde edecek. Yine bakıyoruz diğer taraftan Orta Karadeniz Kalkınma Ajansı aracılığıyla şimdiye kadar Çorum'daki 216 projeye 155 milyon liralık bir bütçe aktarmışız. Sanayinin rekabet gücünü ve yenilik kapasitesini arttırmak için Çorum'umuza iki tane Ar-Ge merkezi kazandırmışız. Bakanlığımız destekleriyle kurulan Çorum Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nden hem başkanımız hem valimiz bahsettiler. Burası 25 firmaya ev sahipliği yapıyor. Burada 50 Ar-Ge personeli istihdam ediliyor. Bizler gördüğünüz gibi Çorum'un gelişmesi için var gücümüzle çalışırken Çorumlu iş insanlarımız da bizleri mahcup etmiyorlar. 2021 yılında Çorum 2.6 milyar dolar ihracatla gerçekten büyük bir başarıya imza attı. 2020 yılına göre ihracatı yaklaşık %300 oranında artan Çorum birçok büyük şehri de bu manada geride bırakmış oldu. Bu nedenle biz Çorum'la ne kadar iftihar etsek azdır. Umuyoruz ki Çorum'un bu başarısı diğer illerimize de ilham kaynağı olacaktır. Bugün açılışını yaptığımız yatırımlar ve sizlerin üstün gayretleriyle Anadolu'nun parlayan yıldızı olmaya Çorum devam edecek. Ve bu manada da inşallah buradaki sanayi hamleleriyle çok daha katma değerli bir üretimi biz Çorum'da görmeye devam edeceğiz. Değerli misafirler, Değerli arkadaşlar, dört bir yanımız ateş çemberiyken Türkiye bölgesinde bir istikrar adası olarak ön plana çıkıyor. Gösterdiği siyasi ve ekonomik güç sayesinde politikada, uluslararası arenada başat bir rol üstleniyor. Malumunuzdur, Antalya Diplomasi Forumu'yla Türkiye uluslararası siyasetin merkezlerinden biri haline geldi. Dünyanın nabzı geçtiğimiz hafta adeta Antalya'da attı. Cumhurbaşkanımızı sadece son bir haftada ziyaret eden lider sayısı 22'ye ulaştı. Her gün bir devlet başkanıyla telefon görüşmesi oluyor. Bölge sorunlarını beraber değerlendiriyorlar. İşte Sayın Cumhurbaşkanımızın gösterdiği bu liderlikle Türkiye uluslararası konumunu önümüzdeki dönemde de çok daha fazla güçlendirecek. Emin olun, bu siyasi liderlikle beraber ekonomik istikrarımız da çok daha fazla güçlenecek. Türkiye etrafında yanan ateşe ve ekonomik krizlere rağmen yoluna çok daha emin adımlarla devam edecek. Sizlerin de desteğiyle ülkemiz bundan önceki krizleri bir fırsata çevirme tecrübesine sahipti. Nasıl 2002 krizinden güçlenerek çıktıysak Allah'ın izniyle bu dönemde yaşadığımız krizlerden de güçlenerek çıkacağız. Ben şunu çok iyi hatırlıyorum. 2008 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız bu kriz bizi teğet geçecek dediğinde hiçbir ekonomi uzmanı bu söze inanmadı. Hatta bazı bakan arkadaşlarımız da bu söze inanmadı. Ama biz 2008 krizini nasıl fırsata çevirdiğimizi herkese gösterdik. Gerçekten o dönem bize kriz teğet bile geçmedi ve başarıyla biz yolumuza devam ettik. İnşallah bu dönemde de aynı şekilde ilerleyeceğiz. Yeter ki siz bize ve ekonomi politikalarımıza güvenin, yatırım yapmaya, istihdam oluşturmaya, ihracatı arttırmaya devam edin. Bakanlığımızın verdiği desteklerden, kredilerden çok daha fazla yararlanın. Biz her daim sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Göreceksiniz ki hem sizler hem de ülkemiz önümüzdeki dönemde çok daha fazla kazanacak. Bu noktada bizleri mahcup etmeyen ve bugün yatırımlarıyla Çorum'a değer katan siz değerli iş insanlarımıza, yaptıkları hizmetler ve projelerle şehre değer katan Çorum Belediye'mize, sağladığı destekler dolayısıyla Orta Karadeniz Kalkınma Ajansımıza ve tüm bu faaliyetlerde bize yoldaşlık yapan bütün paydaşlara ben teşekkürü bir borç biliyorum.
Açılacak 25 tesisle projelerin Çorum'a ve Çorum halkına hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım. Sizi yerinize almadan önce bu güzel günün anısına hediyelerimiz olacak, hediye takdimlerimiz olacak. İlk olarak Oda Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Çetin Başaran Hıncalı sahnemize davet ediyorum. Hediyelerini takdim etmek üzere bu güzel günün anısına. Evet, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın Çetin Başaran Hıncal, Sayın Bakanımıza hediyelerini takdim ediyorlar. Ve şimdi de yine hediyelerini takdim etmek üzere Çorum Valimiz Sayın Mustafa Çiftçi'ye davetimi arz ediyorum. Evet, Sayın Valimiz, Sayın Çiftçi de Sayın Bakanımıza hediyelerini takdim ediyorlar. Bu güzel günün anısına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet, Sayın Bakanım, Sayın Protokol üyelerimiz, ilimizde 2020-2021 yıllarında faaliyete geçen tesislerin toplu kurdele kesimi için davetimi arz ediyorum. Açılışı yapılan işletmelere hayırlı ve bereketli yarınlar diliyoruz. Evet, önce protokolümüzün saygıdeğer üyeleri Sayın Bakanımızla birlikte yerlerini aldılar. Evet, 2020-2021 yıllarında faaliyete geçen tesislerimizin toplu kurdele kesimini yapıyorlar.
Evet, çok saygıdeğer misafirler, kıymetli basın mensupları. Tabii bu işi niye burada yaptık sabahtan beri sorguluyorum. Ekibe de fırça attım ama burada en azından 25 şirketin temsilcisini bu kurdelenin başına alabilmemiz lazımdı. Neyse, yol kazası olmuş diyelim. Ama birazdan sizle fotoğraf çektireceğiz. Gerçekten Çorum turizmde, tarımda kararlı bir şekilde ilerlerken sanayide de bütün gücünü bu dönemde gösteriyor. Çorum sanayisiyle bir Anadolu kaplanı olduğunu sadece Türkiye'ye değil dünyaya gösteriyor. Bu manada bir Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak Çorum'un performansından çok memnunum. İşte bugün de bakınız, sadece pandemi döneminde faaliyete geçen 25 fabrikanın açılışını yapıyoruz. Sanayimiz evelallah çok hızlı bir şekilde bu yatırımlara devam edeceğiz. Biz Çorum'umuzda 25'ler değil 50'ler 100'lerce fabrikayı aynı anda açacağımız günleri de göreceğiz. Bu manada biz OSB'lerimize, altyapılarımıza her türlü desteği vermeye devam edeceğiz. Bu fabrikalar şehrimize, bölgemize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Aynı zamanda bizim de desteklediğimiz Kalkınma Ajansı projeleri Çorum halkına hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Evet, teşekkür ediyoruz. Hayırlara vesile olması dileklerimizle efendim. Basınımıza teşekkür ederek dışarı alabiliriz. Bu arada sanayicilerimizle yapılacak olan istişare toplantımız olacak. Bu arada evet, fotoğraf için, toplu fotoğraf için firma sahiplerimizi de sahnemize davet ediyoruz efendim. Değerli basın mensubu üyelerimize fotoğraf çekiminden sonra dışarı alabiliriz. Ve bu arada devam edecek temsilcilerle istişare toplantımızsa Ticaret ve Sanayi Odası Meclis toplantı salonumuzda devam edecek efendim. Bakanımızı ve değerli iştirakçileri davet ediyoruz. Evet, basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Evet, toplantımız burada sona erdi.